Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir teraryum yapacağım. Aranjman hediye götüreceğiz bunu. Yapım aşamalarını sizlerle paylaşmak istedim. Belki sizlere de fikir olur. Sizlerin de görmesini istedim. En alt tarafına bu şekilde strafor kestim arkadaşlar. Deliği olmadığı için tabana straforu yapıştırdım sıcak silikonla. Üstüne toprağını dolduracağım. Bitki falan da dikeceğim için arkadaşlar tabanda bir strafor parçasının olması daha iyi. Geçen sene çok fazla yapmıştık teraryum. Genelde alt tarafa çakıl taşları falan koyuyordum ama o da biraz ağırlık yapıyor. <clears throat> O yüzden strafor koymayı istedim bu senede yaparken. Yarıya kadar toprak dolduracağız arkadaşlar. Biraz derin olduğu için derinliği çok fazla bu cam fanusun. Bitki de dikeceğim için toprağı da perlit falan da var. Bu şekilde. Bu havortiyayı dikeceğim. Bunu da çıkarayım saksısından. Şu yandaki bebeğini alayım. Bayağı da bebekler falan da vermiş. Kocaman olmuş. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu da salonda kalmıştı. Unutmuşum aslında. Bunu şöyle kenara dikeyim. Bir tane de böyle bir akavadis dikeceğim. Şimdi yosunlardan koymaya başlayacağız arkadaşlar. Tabanına. Hem toprağın kapanması için hem de görünüm olarak çok daha güzel duruyor yosun koyduğumuz zaman. Yosunlar da bu şekilde arkadaşlar. Kuru olduğu için bunu önce böyle Bir fısfıs yardımıyla önce iyice ıslatıyoruz. Sonra da bu şekilde döşüyoruz. Yosunların bu şekilde ıslattığımız zaman yerleşmesi falan çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Kuru bir şekilde yerleşmiyor yosunlar. Şunu da ıslatayım. Yosunları da arkadaşlar geçen sene teraryum malzemeleri satan yerlerden falan getirtmiştik. Öyle her yerde de bulamıyorduk. Bayağı bir yosun da geçen sene aradık. Bu şekilde. Şunu da şöyle yerleştireyim. Şu arka tarafına da birazcık koyayım. Bu şekilde. Bu şekilde yeterli galiba. Şimdi böyle bir <clears throat> güzel bir ev objemiz var. Bunun da arkadaşlar bu şekilde koyduğumuz zaman oynuyor zaten. Düşme riski falan oluyor. Altına böyle sıcak silikon sürüp yapıştırıyorum ben. Buraya yapıştırayım mı? Bu şekilde. Şimdi evin arka tarafına böyle sanki ağaç varmış gibi Bunlardan yerleştiriyoruz. Bunlar kuru çiçek, kuru dal. Biraz şey mi oldu? Şu şekilde. Bunu da böyle. Arkadaşlar yine bunlardan hem renk veriyor içerisine hem de gerçekten çok güzel duruyor. Bu şekilde ördeğimiz var bir tane. Bu ördeği de yine alt tarafına yine böyle bir <clears throat> kendi yaptığım bir obje var arkadaşlar. Bunun da alt tarafına silikon sürüp bunu da şöyle evin yanına bahçesinde gibi olsun. Mantarlar var. Mantarları da şu şekilde şöyle balon şeklinde yapmıştım. Bu şekilde şuraya bir tane arkadaşlar bu mantar objesini ben geçen sene kendim yapmıştım. Çünkü her yerde bulamadık bunlardan. Ya kalmamış oluyor. Genelde o şekildeydi. Bulamıyorduk. O yüzden bu şekilde hamurdan kendim yaptım. Daha sonra bunun yapımını da yine bir videomda paylaşacağım. Fikir aranjmanlarda falan çok güzel duruyor arkadaşlar. Bunu da şu şekilde evin yanına koyuyorum. Hem renk veriyor hem görünüm olarak da güzel duruyor. Bu şekilde teraryumumuz. Tabi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. <clears throat> İçerisine çeşitli bitkiler falan kendi zevkinize göre koyabilirsiniz. Bu şekilde ev var. Bahçesinde ördek var. Şimdi hediye gideceği için arkadaşlar bu şekilde tülle tekrar ben süslemesini de yapıyorum. Tülü bu şekilde üstüne kaplayıp Bu şekilde fiyonk yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tüllerini sonra biraz kısaltacağım. Şu anda çok uzun durdu. Daha sonra birazcık kısaltacağım. Bu şekilde bitmiş hali. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de fikir olur inşallah. Kanalıma abone olarak izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.